Avrupa Kürek Federasyonu ve bizim Türkiye Kürek Federasyonu işbirliğiyle U23 Avrupa Kürek Şampiyonası, Gençler Kürek Şampiyonası Edirne'de yapılacak. Bir bilgilendirme toplantısı için bir araya geldik. Durumun gidişini size aktarmak. Sayın Federasyon Başkanımız Erhan Ertürk sorularınızı cevaplandıracak.
Daha 5 yıllık bir hayalin sonucunda artık yarış haftasına girdik. Ete kemiğe büründü diyebiliriz. Ülkeler gelmeye başladı. Biz de ev sahibi olarak elimizden geleni yapıyoruz. Burada 30 tane ülkeyi ağırlayacağız. Bu hem Türkiye Kürek için çok önemli bir an. Tarihimizde ilk kez uluslararası bir yarış yapıyoruz. Hem de Edirne için çok güzel bir organizasyon. Şu anda 28 kayıtlı ülkemiz var. Tabii hepsi farklı ekiplerle katılıyor. 600'e yakın sporcu olacak. Türkiye küreğine bir basamak atlatacak bir kazanım. Her dünya ve Avrupa şartları, şampiyonaları için farklı şartlar var yarışlarda. Bizimkisi en üst seviye dediğimiz Büyükler Dünya Şampiyonası'nı dahi yapılabilecek seviyede bir parkur. Avrupalılardan da tam not aldı. Gerçekten hiçbir eksiğimiz yok şu anda. Amacımız burada çok daha büyük yarışları organize etmek. Uzun kamplarda bütün ülkelerin gelebileceği, yarışlarına hazırlanabileceği bir tesisimize kavuşuyoruz. Burada aylarca bu insanların konaklayacak olması hem çevre faktörleri açısından hem Edirne'nin ekonomisi açısından çok büyük avantaj olacağını düşünüyorum. Yarışta evet binlerce kişi geliyor ama bu bir haftalık bir süreç ama burada aylarca oluşacak kamplarda eminim Edirne'ye de çevreye de çok büyük katkıları olacaktır. Burada iki tane yarışımız var 2 hafta arayla, Avrupa ve Balkan. Balkan'da gençler, Avrupa'da U23'ler yarışacak. Ben Balkan'da takım halinde şampiyon olacağımıza inanıyorum. Kadınlarda ve erkeklerde çok iddialıyız. Avrupa'da da birden fazla kez umuyorum burada İstiklal Marşımız çalacaktır ve hepimiz duygulanacağız. Bu Türkiye için çok büyük bir olay. Bizim 100 yıllık federasyonumuzun hiç böyle bir organizasyonu yok. Böyle bir hayale çıktık ve eminim alnımızın akıyla bunu başaracağız. Başardığımız zaman da bundan büyük organizasyonlara adım atacağız. Yeni yapılan bir parkur olduğu için Avrupa'nın birçok parkurundan çok daha iyi durumda şu anda. Ve bu dikkat edilen unsurların çoğu Avrupa'daki birçok parkurda şu anda mevcut değil. İlk başta biraz sıkıştırılıyor hissine girmiştik ama her şeyi tamamladıktan sonra o kadar güzel oldu ki eminim Avrupa'dakiler de burada yapılacak organizasyondan sonra ciddi bir fikir birliğiyle kamplarını ve yarışlarını burada yapacaklardır. Tabii ki hedef dünya şampiyonaları ama öncelikli sınavları başarıyla vermemiz gerekiyor. Organizasyonun birçok aşaması var. Yani bunun lojistiğinden konaklamasına, yarışların kalitesine ve adaletli olmasına. Çünkü Adaletli ne demek? Avrupa'nın birçok parkurunda rüzgar yönleri parkurları farklı şekillerde etkileyebiliyor. Biz Edirne'de daha tabii hiç denenmedi ama biz Türkiye Şampiyonası ve Türkiye Kupalarında bunu gördük ki bütün parkurları aynı şekilde rüzgar etki ediyor. Bundan sonra biz de buradan tam not aldıktan sonra dünya şampiyonalarına aday olacağız. Burada sadece kürek değil, aynı zamanda Kano Federasyonu'nun da yararlanabileceği bir parkur. Daha kısa mesafelerde ve farklı dallarda kano yarışları, uluslararası kano yarışları da yapılabilecektir. Yani bizim amacımız her zaman söylediğimiz gibi 365 gün yaşayan bir spor alanı olması ve 365 gün burada çocukların yararlanabileceği, halkın yararlanabileceği bir spor alanı olması.
Hemen toparladılar onlar da kendilerini. Evet, şu anda Master Meet iki çift müsabakasında. Boğaziçi Üniversitesi B ekibinden Selman Özgür Çubukçu. Nur Söylemez.